Lan konuşsanıza, kimsiniz siz? Lan? Şimdi kebapçı düşünsün deli oğlan. Vay vay vay. Aynen.
Sana söylüyorum kebapçı. Bu olayla bir alakan var mı?
Nasıl yaparsınız bunu? Nasıl olur?
Kebapçı kendine gel. Nerede olduğunu unutuyorsun galiba. Ayrıca götünden bu kadar korkuyorsan sana koruma polisi verelim ha? Gece gündüz, evinde, dükkanında, her yerde korusunlar seni ha? İster misin?